Evet, bugün kata çıktıklarımı, ballarını aldım. Biraz stresliler tabi. Ana ızgarası koymuştum, daha önce söylemiştim size. Üst kattan olanları aldım. Aşağı katları toparladım. Şu önde de iki tane vardı. Onları da aldım. Biraz stresliler, beslemelerini yaptım. Streslerini gidersinler diye. Ama yeteri kadar da içlerinde balları da var. Onları da bıraktım alt kata. Evet. Diğerleri de bu seneki bölmelerim. Daha önce bahsettiğim gibi çoğaltma yoluna gittim bu sene. 5-6 tane kovanlı bal aldım. Yeter. Bana ve benden bal alan arkadaşlarıma, dostlarıma yeter şimdilik. Seneye inşallah. Bu sezon zaten söylemeye gerek yok. Geç başladı her şey. Bol kazançlar olsun herkese. İyi günler.